Hepinize selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Benim adım Edil. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, bizim takipçimizle birlikte oyun oynayacağız. Adı Ceren. Hemen ona videoda olduğumuzu belirtelim. Bir dakika arkadaşlar. Videodayım Ceren yazdım. Bu arada arkadaşlar sizlere bir şey diyeceğim. Bizim kulübümüze isterseniz katılabilirsiniz. Gökkuşağı. Ee, isterseniz bizim kulübümüze katılabilirsiniz. Küfür yasak. Başkan yardımcısı için her hafta V S atılır. Aktif olun. Çıkıp girmeyin yoksa geri giremezsiniz. Kavga etmeyin diye açıklamasını yazmışlar. Gökkuşağı kulübüne isterseniz siz de katılabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar önceden söylemek istediğim bir şey var. Ne diyecek acaba? Bakalım, bekliyoruz. Yazması bittikten sonra arkadaşlar maçımıza girelim. Şöyle hatta arkadaşlar ben e, tek hesapla, çift hesaplaşma açayım. İnternetim birazcık şey olduğu için arkadaşlar. Arkadaşlarım, arkadaşlarım bizim için ne? Bir dakika arkadaşlar, telefonum kırık olduğu için okuyamıyorum. Arkadaşlarım, arkadaşlarım bizim için kaç saat video çekip montajlıyorlar. Onlara bir abone ve like çok görmeyelim demiş. Başka bir şey daha yazıyor. Bakalım ne yazacak. Attıysanız Jesse'nin kalbi size gelsin. Bu kalp arkadaşlar. <laughs> Siz de kanala abone olup like atabilirsiniz. Tamam, teşekkürler diyelim. Teşekkürler diyelim. Maçımıza girelim mi yazalım. Maça girelim. Girelim mi? Maça girelim mi yazdım arkadaşlar. İnternetim birazcık az olduğu için e, geç gidiyor mesajımız. Olur yazdı. Tamam. E, o zaman arkadaşlar ben buradan Max seçiyorum hemen. Max. E, ona savaşçı önerelim. Hangi savaşçıyı seçeyim yazdı. Ay bakalım. Bakalım hangi karakter alsa acaba. Hmm. Colette alsın. Colette de güzel oynar herhalde. yirmi rütbe çünkü yani. Colette almasını önerdik. Seçecek birazdan. Yani seçsin.
Biz hazır veriyoruz ama arkadaşlar internetimiz yine az olduğu için olmuyor. <laughs> Aa, oyuna girmişiz aynen. <laughs> Şimdi bakalım oyunumuza girelim. E bizim internetimiz yok. Mükemmel. Ara sıra gidiyor, ara sıra geliyor. Hiç belli olmuyor. Bir kişi bizi izliyor. <laughs> Burada bir tane sekiz bit var. sekiz biti ben alsam mı? Alamıyorum herhalde. Ay son bir kez daha vursaydım alıyordum. Bakalım. Ay alamayacağım herhalde. Barley beni alır. Barley beni alır. Allah, ölmek istemiyorum. Dur, Barley arkadan vuruyor ama. Dur şu Ceren'e şey verelim. Allah, öldüm ben. Onlar pusuya oturmuşlar. Oturmuşlar demiş, pusuya yatmışlar. Ee, bakacağız artık yani. Ölmese iyidir yani. Çünkü ona şey basacağım arkadaşlar. Bu sekiz bit de bari güzel oynuyor. Dur gitme, dur dur dur. Gel gel. Hah, tamamdır. Ona can bastım. Ay can bastım demişim. Şey yaptım işte. Aa, oraya ışınlandı. Ben de diyorum nereye gitti bu ya. Ay bak yine öldüm. Ay yazık oldu ya. Hep ölüyorum ben de ama. Hmm, bakalım işte. Oynuyoruz. Saklandı şu anda. Yani şu an saklanıyor. Biz doğduk. Bakalım şimdi. Ultimizi dolduralım. Tekrardan basalım. Burada birileri var ha. Hayret, gitmişler. Burada yok kimse. Burada da yok. Tamamdır. Mükemmel o zaman. Eren diye birisiymiş. Adını da yeni okudum. Oo, canımın içi. İçimin yaraları eridi arkadaşlar. Görüyorsunuz robot bastı onlara. Ee, ben de şöyle kırmaya çok... Allah! on üç, on dört şey ama. Ama orada yoktu onlar. Arkadan mı geldiler acaba? Hayır ölme ölme ölme. Ölme, dur dur dur, dur. Son üç saniye. Hayır. Allah. Neyse. Ama ben de gerçekten çok öldüm ya. Ee, yazalım ona. Şurası bir geçsin ha. Bir dakika. Affedersin. Dur bir dakika, yanlış yazdık. Affeder. Affedersin. Oyun bayağı zordu. Bence de. Bence de yazalım. Hop şunu şöyle alalım. Bence.
Hmm. Arkadaşlar benim her mesajım geç gittiği zaman ben profilime giriyorum. Zaten profilin açık olup olmadığından internetimizin çekip çekmediği belli oluyor. Profiliniz size doğru gözüküyorsa, yani buraya basınca gözüküyorsa sıkıntı yok demektir. Ama benim sıkıntım var. Görüyorsunuz iki saat açılmıyor. Ee, ha tamam olmuş. Affedersin bence de. Ee, hangi savaşçıyı seçeyim diyelim. Bize karakter önersin. Bakalım oyunda kim varmış? Arda. Arkadaşlar bu arada Arda'yla da video çekeceğim. Arda benim kuzenim. Biliyor musunuzdur? Bilmem ama. Yani haberiniz yoktur diye düşünüyorum herhalde. Neyse hadi bakalım çabuk yaz. Hemen başlayalım. Çünkü videomuz yedi dakikalık oldu. Hı. Hadi bakalım. Ha. Hangi savaşçıyı seçeyim? Şeysi de gitti. Tamamdır. Biz kendimize şöyle savaşçılara bakalım. Ay Mortis. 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 Arkadaşlar Byron bence çok güzel bir karakter. Ama bu sırtındaki şeyi görmemiştim. Yeni görüyorum. Bakalım. Yeni karakter de bir Şubat'ta gelecek. Kendisi Leon aldı. Bana da Nani önerdi. Bakalım ne diyor. Sıkıntı değil. Kupalar sonsuza kadar gitmiyor ya. Uvu. <laughs> Tamam. Arkadaşlar ben Nani'yi seçtim fakat internetimiz olmadığı için gözükmüyor. Hazır bastım ve yine olmadı. <laughs> Birazdan olur. Bakalım bakalım bakalım. Şöyle. Bu video böyle çok sıkıcı mı oldu acaba diyeceğim. Bence sıkıcı değil. Çünkü arkadaşlar bizim yanımızda şu anda takipçimiz var. Ve onunla oynarken ben eğleniyorum ve birazcık uzun sürdü daha doğrusu. Ee, neden diye soracak olursanız ki şu e, arkadaşlar e, şunun sebebi şu ki, yani şunun sebebi şu ki dedim affedersiniz. Yani şey yani onu şey demek istiyorum. Ee, şu anda takipçimizle birlikte oynuyoruz. Zaten size söylemiştim videonun başında. Daha ikinci maçımız ve sadece neredeyse on dakikalık bir video oldu. Yani sıkıcı olmadı bence. Çünkü zaten dün akşamdan beri kendisi benimle video çekmek istiyordu. Ben de çekmek istemiştim zaten video. Uzun süredir çekmiyorduk. Yani uzun süredir çekmiyorduk dediğim, Kedi videosu atmıştım herhalde. İzlem şey komik kedi videoları atmıştım. Ve bir de şey videosu atmıştım. Bir tane daha video atmıştım. Adını unuttum şimdi. Neyse. Ee, işte arkadaşlar. Ha Jackie, Jackie, Jackie'nin şeysini atmıştım. Editini atmıştım. Neyse. Uzun süredir video çekmiyorduk zaten biz de. Ondan başka. Ondan önce yani doğru düzgün video çekmiyorduk. Yani ee, Allah kaybedeceğiz bu arada. Uzun süredir video çekmiyorduk. elli kez dedim ya. Allah Allah Allah. Neyse. İşte arkadaşlar yani. Böyle oluyor. Dün akşam kendisi benimle video çekmek istemişti. Ablam bana söyledi, o bizim takipçimiz diye. En sen onunla video çek mi dememişti aynen. Ceren istemişti. Ceren e, benim hep hayalimdi bir YouTube YouTuber'ın e, videosuna çıkmak çok istiyorum demişti bana. Ben de e, kırmak istemedim kendisini. O yüzden arkadaşlar onunla video çekiyorum. E, dün akşam da bayağı istemişti. Lütfen video çekelim diye falan yazıyordu bana arkadaşlar. Ama bizim ben yine video açıyordum. Fakat arkadaşlar şu ki e, benim e, telefonumuz, yani ablamla benim telefonumuz bu ortak. Bir dakika hemen geliyorum. Arkadaşlar oyundan attı. O yüzden tekrardan girdim. E, nerede kalmıştım? Tekrardan söyleyeyim size. E, şey demiştim ben. Ablamla bizim ortak telefonumuz bu. Birazcık sıkıntılı olduğu için arkadaşlar video bazen kapanıyor, bazen açılıyor. Öyle bir sıkıntısı var arkadaşlar. O yüzden yani şey böyle oluyor. E, videolarımız kapanıyordu. Zaten birçok video çekerken de X Jordan mıydı öyle bir şeydi. Şu anda çektiğim uygulamadan. E, işte o uygulamadan video çekerken bazen telefonumuz kapanıyor. Sebebini açıkladım. Birazcık sıkıntılı olduğunu sizlere belirttim. Ee, şu anda takipçimizle birlikte video çekiyoruz. Ben hiç sıkılmıyorum. Bilmiyorum siz sıkılıyor musunuz? Çünkü böyle gördüğünüz üzere yani birkaç dakikalık, on iki dakikalık oldu neredeyse video. Siz sıkı, sıkıcı düşünüyorsunuzdur belki. Ama ben hiç sıkılmıyorum. Kendisi, kendisi bizim takipçimiz. Çok istedi video çekmeyi. Ben de neden olmasın yani demek istemiştim. Sadece video çekiyoruz yani. Ben hiç sıkılmıyorum. yedi kupa aldık bu arada ve çok konuştum. <laughs> Neyse. Bakalım şöyle hemen tekrardan çıkışa basalım. Ee, bu arada biz on iki bin kupa olacağız arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Birkaç tane falan seksen kutu falan var. seksen elmas, ay elmas diyorum, seksen kupa falan var. Ben yani olmak istiyorum. Ee, Arda'yı da çağıralım diyeceğim şimdi. Arda dostluk maçında. Tamam. Ee, Nani ile oynamaya devam edeceğim ben. on beş rütbe yapalım bir. Ondan sonra bakalım neler olacak.
Biz şu an hazır bastım. Şu an hazır bastım. Fakat arkadaşlar internetimiz yok. Zaten size bunu belirtmiştim. Profilimize girelim hemen. Onun en yakın çözümü bu. Ne oldu şimdi buna? Ha, oyuna girdik, tamam. Oyuna girdik ve şimdi oynuyoruz. İki yükümüz oldu şu ana kadar. Robotu biz almalıyız bence ya. Robot bize gelsin. Robot bize gelsin. Allah bize gelmedi neyse. Allah bu bana dalacak. Tamam ben alırım. Alamam ya da vazgeçtim. Şurada biri var. Evet. Ve beni öldürdü. Mükemmel. Ay aman inanamıyorum yani gerçekten. Neden bu kadar kötü oynadığımı anlayamıyorum. Oh, ne oldu? Hadi gel gel. Gel gel. İnternetin mi yok? Burada biri saklanıyor mudur? Burada veya burada. Allah ben niye hep ölüp duruyorum? Bir ölmesem. Ya Rabbi sabır. Ölmek istemiyorum. Ben neden hep ölüyorum? Birazcık oynamayı öğrenmem <laughs> lazım. Yani öyle düşünüyorum. Hayır ölme lütfen. Son bir saniye. Tamam ben hallederim bu Emre'yi. Emre'yi bir alalım ilk öncelikle. Dur Emre Emre. Ah aldım. Ay ay inanamıyorum. Resmen saçmalık. Ay nasıl öldüm ben az önce ya. Öf. Neyse. En azından şey oldu. İyi oldu yani. Emre'yi almamız iyi oldu. O Surge işte. Adı Emre yazan kişiydi. Ee, onu almamız iyi oldu. Bakalım en az kupalı karakterimiz üç tane var. Pam, Ed- Edgar, Nani. Yani olabilir öyle şeyler. <laughs> Ee, kazanmak ne? Kazanmak aşırı, aşırı zor. Direkt pusu kursam sıkıntı olur mu? Yok olmaz yazdım. Ee, tamam. Çekelim. Ay çekelim diyorum affedersiniz. Karakter seçelim. Tıknaz Daryl'la oynayalım. Hadi bakalım. İnşallah bu elimizde kazanırız. Yani birinci olmak istiyorum artık. Birazcık daha fazla kupa almak istiyorum çünkü. on iki bin kupa olacağım sonuçta ve bir sebebi daha var. Ee, kaybetmeyelim. Birlikte kupa kasalım diye arkadaşlar.
Tıknaz Daryl'ı da yeni aldım bu arada. otuz taştı herhalde. kırk mıydı? otuz dokuz taştı, affedersiniz. <laughs> Burada bir tane daha e, işte neydi bunun adı? sekiz bit görüyoruz arkadaşlar. Burada Y B C isimli biri var. Ama kesinlikle sahtedir. Ve ben öldüm herhalde. Yok, ölmemişim ya. Onu almaya gideceğim. Allah! Ben ölecektim. Nasıl bir şey yaptı bu ya? Ben ölecektim resmen. Ay, bu bana gelecek. Ha, ona gitti. İyi. Şimdi o robota sıkan kişiyi öldürmemiz lazım. Ondan sonra ben sizi alacağım. Ay, alamadım ya. Onlara boş boşuna jeton vermiş oldum. Olsun. Onları başkaları alırsa bizim işimiz daha çok kolaylaşır. Um, Ranger Boys, Ranger Boys öldüreceğiz şimdi. Öldü. Emrah buraya gel. Emrah buraya gel. El Primo buraya gel. El Primo. Gitti ya. Ha, burada. Emrah, El Primo neredesin? Görem Allah. İşte işimiz yandık şimdi. Ay, ay hayır hayır hayır. Ultimi doldur, ultimi doldur, kaç. Tamam. Tamam. Buralarda böyle gezin. Ay, sadece sadece altı saniye falan falan. Bana sıkmasın. Lütfen bana sıkma ya. Tamam. O da olur, şanslıyız. Ay, yirmi iki enerji ya. Ay, şimdi onu öldürdü. Aa, mükemmel. Sıkıntı değil. Kupa kaybetmedim ben ama o kaybettiyse bilmiyorum artık. Neyse. Arkadaşlar bu arada bir dakika, ben hemen geliyorum. Hepinize tekrardan selamlar. Arkadaşlar e, Ceren ders yapacağını söyledi. O yüzden gitti arkadaşlar. E, neyse biz de videomuza artık bir son verelim. Yani artık değil mi? Bence fazla oldu videomuz. on yedi dakikalık oldu. Belki video kapanış yaparken on sekiz on dokuz dakika bile olabilir. Fark etmez. Neyse arkadaşlar, e, bugün de sizlerle birlikte takipçimizle birlikte oyun oynadık. E, neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada kanala abone olup videolarımıza like atarsanız bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.